Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Alanya Spor kadrosuyla oynayacağız diyecektim ki hemen satılıyor. Satılıyor, satılıyor, her şey satılıyor zaten. Alanya Spor kadrosuyla oynayacağız. Şöyle hemen ilk on birimize gidiyoruz. Ben ilk on biri ayarlarım. Evet arkadaşlar, altmış altı gen oldu arkadaşlar. Benim en çok güvendiklerim Kumo Babacar, Davidson ve Kalkır. En çok güvendiğim Babacar, sonra Kalkır, sonra da Davidson. O zaman hemen patateyi kesiyoruz. Şöyle bir sonra verse gittim. İki yeni mesajım var mı? Zaten hep mesajım var bu son zamanlarda benim. Şöyle bir sonra versten çıkalım. Bir sezonlara hemen geçiş yapalım. Ben maçı açıp geleyim diyecektim ki internet sıkıntısı olur mu diye. O zaman başlıyoruz, hadi bakalım. Evet. Kendimizden dörtgen üstün bir takıma karşı oynayacağız. Başarılar Alanyaspor'a. Acar alıyor. Güneş. Güneş'in pası Altıntaş. Altıntaş'ın pası Katsıyor alıyor topu. Katsıyor. Oğlum ben Altıntaş'ı düşünmüştüm. Katsıyor. Katsıyor da iyi gözüküyor bugün. Acar. Aferin Acar, aferin. Aslında gene bakılırsa kötü ama şu anda başlarda bastırmaya çalışıyoruz. Top daha çok bizde bu arada. İlk şut Katsıyor. Müthiş vuruyor ama. Kaleci. Hadi Babacar. Sana en çok güvendiğim isimsin. Döner top. Juan Fran kaleci. Sonra da yine. Arkadaşlar. Haydi Katsıyor. Sana da güvenmeye başladım. Derken aldılar. Güzel. Basıyoruz. Oha oha. Yani bu kadar bomboş bırakılır mı ya? Bu kadar bomboş bıraktık Muray. Ya bomboş bırakıyoruz ya Muray'ı. Bir baktım defansta kimse yok. Kontra ataktan yediğimiz gol. Katsıyor şimdi çok iyi gidiyor. Katsıyor pası. Hocam çıkmamış olsa Davidson diyecektim ki pas hatası yaptılar. Babacar ve müthiş bir gol. Babacar girdi mi o? İçeri giriyor. Direkten dönse çıldırırdım. Kuma Babacar ve durum bir bir.
Luis Diaz. Dikkat istersen Kolkır. Aferin, güvendiğim isimlerden biri. Şimdi Altıntaş alıyor topu. Genlere bakılırsa genlerin çok üstünde bir performans sergiledik şu ana kadar. Acar içeri, Babacar at at at. Babacar. Hocam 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 ama defans berbat. Onu söyleyeyim, defans berbat. Hayır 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 hayır. Hayır. Yine Muray'dan yiyoruz golü. Kafa dışarı. Korner olması. Hadi be. Katsıyor'un ortası. Ah ah. Ve bitecek galiba ilk yarı. Tacı kullanacağız. Sonra da ilk yarı bitecek. Şöyle umuyorum. Oğlum ya. Katsıyor. Acar bir araya. Aferin ve ilk yarı bitiyor. iki bir yeni, yeniyorlar. Ama umarım bir gol. Babacar'ın o golü yemeden hemen önceki pozisyonu çok yani net bir fırsatta Katsıyor. Müthiş bir gol. Katsıyor. Müthiş bir gol daha. Aldı. Santradan aldı. Gitti. Bir çalım attı. Önünü açtı. Vurdu. Yani santradan aldı. Adam attı. Gitti. Attı. Gol attı. Geldi. Altıntaş. Katsıyor tekrar. Katsıyor, sana da çok güvenmeye başladım. Katsıyor. Bir daha mı aynı gol? Yok. Bu sefer anladılar adamlar. Ee, bir kere kandırılırsan ikinciyi aynı kandırmadan yapamazlar. Katsıyor'un ortası, Babacar öteki. Bir anda yıkıldılar. Bir anda dağılıyorlar ve affetmiyor. Alanyaspor affetmiyor. Alanyaspor affetmiyor. altmış altı kendi takımla bu kadar iyi oynadığımı fark ettim. Yani <laughs> daha yüksek kendi takımlarla bu kadar iyi oynamıyordum. Hadi Katsıyor. yetmişlerde kötü oynuyorum ama altmışlarda nedense çok daha hevesli, çok daha zor geçiyor ya maçlar. Katsıyor. Jean Fran. Katsıyor tekrar. Juan Fran. Kaleci. Dönen top. Vurun Güneş dışarı.
İlk maçımızı alacak mıyız? Katıyor. Kumo Babacar ama. Hadi. Fark ikiye çıkaralım şurada. Baba Hayır. Babacar'la çok gole yaklaştık, atamadık ama üç iki kazandık. Ve ilk maçımızda bir de bir yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle düşünün. Grup maçlarındayız diye düşünün. üç maç oluyor. Her videoda üç maç yapıyorum ya. Yani her takımda üç maç yapıyoruz. Her ama deplasman falan ev sahibi yok. Sadece bir saha belirlenmiş. Hep o sahada oynanıyor maçlar ki. Juan Fran Korner mi? Bak ne offside. Rakibe çarptı offside. Hadi oğlum. Kafayı vurduk. Altıntaş. Hmm, bu arada müthiş oynuyorum. Katsıyor. Hadi katsıyor. Yürü katsıyor. Yapıştır katsıyor. Dışarı atma. Dışarı atma. Süper Lig takımlarıyla bir oynayayım. Sonra milli takımımızla çekeceğim. Derken Babacar orada bir kayarak müdahale yaptı. Altıntaş ne yapıyorsun? Ve Emiroğlu alıyor topu. Katsıyor. Çekiyor. Traore'ye bugün Katsıyor çok çok zor anlar yaşattı. Katsıyor. Yine uzaktan deniyor ama olmuyor. Acar. Babacar. Babacar. Babacar ve sonunda gol.
Katriyo'la denedik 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 olmadı Babacar. Ve durum bir sıfır. Babacar'la oluyormuş. Güneş. Güneş aferin lan. Bütün takım genç, hızlı falan. Babacar, Babacar müthiş gidiyor. Babacar adamı atmadan dönmeyin onu. Veriyor pasını, kale boş Davidson. Ve iki sıfır. Davidson'un golü arkadaşlar. Ve iki yapıyoruz. Acar. Şuradan Lauton. Lauton, Emiroğlu. Kolker. Ha. Hadi Ceylan. Topu yolladı. Altıntaş şimdi. Tehlike yaratma istiyoruz. Hakem bitirme hakem. Hadi Güneş. Yürü Güneş. Yapıştır. Ve Güneş. Davidson, Babacar ve o biri vardı yani şut çekiyorduk. Forvetlerimizin dışında iki maçta ilk gol atan orta sahada ya da defanstaki futbolcu. Güneş oluyor. Güneş. Acar. Acar. Aferin Acar. Babacar şimdi. Babacar alıyor topu. Katlıyor. Katlıyor. Geçiyor. Katlıyor. Çok iyi gitti. Katlıyor. Aç bir de ortayı ama. Hmm. Kolker dönen top. Juan Fran. Hayır. Direkten döndü galiba. Güneş bakar mısın oradan kaleye? Bakarsın kanki. <laughs> Kanki diyorum. Kanki neden dedim? Anlamadım. Şey gibi Yusuf Yazıcı milli maçta Hollanda maçında en son Uğurcan Çakır penaltı kurtardı ya Yusuf Yazıcı. Son ana kadar bekle. Kanka bu arada dönen top. Vurun vurun vurun. Acar. Abi yapmayın yapmayın. Defansımız dengesiz yakalanıyor. Yapmayın. Dört kişisiniz. Dört. Nasıl yiyorsunuz o golü?
Kerem mini, mini futbol oynadı. Ben videoyu başlatmadan önce dokuz sıfır yendi. Davidson müthiş çekiyor Davidson. Hadi bak ortasını yap. Babacar. Gol mü olacak o olmadı. Hakem izin vermedi. Nasıl olmaz o? Offside verdi maçın hakemi. Zaten vursam da şey olmazdı. Etkili bir kafa vuruşu değildi. Kindar. Barnett. Hayır hayır hayır. Emiroğlu. Of. Dışarı gitti. Orada Emiroğlu bir anlık hatası lan. Emiroğlu, aferin Emiroğlu lan. Hata falan dedik ama hemen müthiş girdi araya. Altıntaş gidersin oğlum. Atmadan dönme onu. At onu, at at at. Vur o topa, vur. Altıntaş. Katsıyor. Tekrar katsıyor. Tekrar orta. Tekrar Traore. Traore'yi bayağı zorladı. Katsıyor ve güne Kolker. Kolker. İkinci maçımızdı bu galiba. Son maçımıza gidiyoruz. Kolker ilk gol atan stoperimiz. Onu söyleyelim. Babacar çok iyi girdin oluyor. Yürü Babacar. Kuma Babacar, yapma Babacar. Acar. Hocam hayır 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 hayır. Altıntaş. Yapmayın. Altıntaş. Alın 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 alın. Babacar orada bir güzel gidebilseydi. Ama zor iş gerçekten. Bir alamıyoruz. Kolker sen al. Aferin Kolker. Müthişsin Kolker. Kolker. Sen de bir ileri açılayım dedim ama Emiroğlu da Kolker'ın tam olarak bir kopyası. Altıntaş müthiş gidiyor Altıntaş. Hadi Altıntaş. Hadi. Koudze'nin Hayır hayır hayır. Nereye gidiyor? Ne oldu? Müthiş müthiş. Bütün kadro müthiş. üçte üç yaparım ben bunlarla. Acar. Emiroğlu. Orta. Hayır. McDonald atıyor. Katıyor hadi. Ah be. Yok. Bizim bu takımı yenmemiz imkansız gibi gözükmüyor ama. Yine bir sıfır gerideyiz. Umutlar da kesilmiş gibi değil ama. Umutlar tabii. Umut kesilmez ama. Bayağı düştü Acar oğlum. Şu topu bir ayağımıza alamadık. Ayağımıza bir alsak belki gol yapacağız ama bir türlü alamıyoruz hocam, offside. Dışarı gidiyor top. Offside yok muydu orada? Nasıl yoktu yoksa da. Emiroğlu Afran. İlk yarı bitiyor. İlk yarıyı bir sıfır yerinde kapattık. Hadi bakalım. Davidson'un pası. Ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Ne yapıyorsunuz Juan Fran? Juan Fran. Altıntaş. Hayır hayır hayır. Ceylan. Ceylan. Emiroğlu. Altıntaş. Altıntaş son dakikalarda kötü hareketler yapmaya başladın. Katıyor. Güzel pas. Acar. Çek. Çek Acar. Yap. Yapamadık bir türlü şu istediğimiz şeyleri. Zaten en istediğimiz öncelikle bir gol. Allah Emiroğlu. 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 Müthişsin Emiroğlu. Müthiş. Acar gidiyor topa. Acar. Veriyor pası. Babacar. Ve Brown girdi araya. Brown ne olsaymış adı? En azından gelmesin. Tam Altıntaş. Hadi Altıntaş yap yap yeter. Maç başından bu yana en net pozisyonlarımızdan biri yani. O kadar yani şey ki arkadaşlar Akbari atıyor.
on dakika kalıyor artık. Conquer. McMurray. Conquer. Conquer tekrar. Mabance. Acar. Babacar. Güzel dönemedi Babacar. Alamadık. Faulü aldık galiba. Ne? Savunma arkası McDonald's izin yok. Üçüncü gole izin yok işte. Hocam avantaja bırak ya. Avantaja bırakıyorsun bari ya. Bırak gidelim. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. üç maçta iki galibiyet, bir yenilgi alıyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.